Nasıl böyle? Şuraya bir gösterelim. Efendim buradan bir bakarsınız. Buradaki verim durumu nedir? Bir boşluk, doluluk var. Bakalım bir kıralım lütfen.
Burada kıralım hemen.
Heh. Kıralım efendim, kıralım. Yani en yoğun yerlerden alalım. Bakın dalları görüyorsunuz. Dalları görüyorsunuz. Evet, yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi, e, havada kararıyor ama artık geldik. Sakarya Adapazarı ilçesi Kaynarca mahallesindeyiz. Efendim bir kendinizi tanıtır mısınız?
E, ismim İsmail Karal. E, buralarda doğma büyümeyiz.
Evet.
E, küçük yaştan beri bu bölgelerde işte tarımla uğraşıyoruz.
Evet.
E, fındık yetiştiriciliği de yapıyoruz şu anda.
Evet.
Yani rekor, rekor tabii rekor gübreyi bu sene ilk defa bahçemizde kullandık.
Rekor gübre ürünlerimizi burada kullandık. Tabandan da kullandınız.
Tabii ki tabanda da kullandık.
Yapraktan da bir kere mi kullandınız, iki kere mi?
Yaprakta da iki kere, iki sefer yapraktaki.
İki kere kullandınız.
Evet.
Evet. Şimdi şu manzarayı bir göstereyim. Ya bölgeniz çok güzel. Bakın arka ayçiçek tarlası.
Evet, ayçiçek tarlası var.
Bak şunu diyebilirim ki ayçiçeğiyle fındığın yan yana olduğu ender yerlerden bir tanesi. Daha doğrusu ilk kez gösteriyorum ben yani. Bakın ayçiçekle fındık yan yana.
Doğrudur, doğrudur.
Ve aşağısı şu gölün adı ne efendim?
Burası e, Güven, Okçular, Balcılar Göleti diye geçiyor burası.
Aa, çok güzel ya.
Hı hı.
Şu manzaraya bakar mısınız arkadaşlar ya?
Evet.
İnsan böyle burada kamp kurası geliyor vallahi bak yani. O kadar.
Evet.
Girelim efendim, gel.
Tabii.
Cinsimiz nedir efendim fındık? E,
Fındık cinsimiz sarı yağlı, kara yağlı böyle karışık hepsi.
evet. Evet. Şimdi e, tabii dış, dış kısmı göstermiyorum. Derler ki dış kısımda vardır değil mi? Mesela onun için biz direkt ne yapıyoruz? Dıştaki fındığı göstermiyoruz.
Yani içeriye gel.
Geçiyoruz içe. Bunun yaşı kaç efendim bu ağaçlarımızın?
Ya, yaklaşık on beş yıllık bir bahçe bu.
on beş yıllık bahçe.
Evet.
Şimdi İsmail Bey, <clears throat> gördüğünüz en belirgin sonuç nedir efendim? Yani rekor gübre ürünleri ne yapıyor? Yani ağaçlarınızda ne yapıyor? Bu ağaçlar böyle küçük bir kütürü böyle ne yaptı? Büyüdü mü? Eskiye göre.
Rekor gübre tabii çok farkını gördüm ben onun bu sene.
Evet. Hı hı.
Ağaçlar daha böyle gür ve şey oldu. Yaprak renkleri farklı oldu.
Evet.
Sarımtırak rengine aktı yani.
Evet. Sarı mıydı eskiden?
Sarıydı, sarıydı. Yani uç kurusu kesin yüzde yüz vardı.
Uç kurusu var mıydı peki? Var diyorsunuz ya.
Ama Allah'a şükür bu sene hiçbir uç kurusu göremiyorum ben.
Evet. Gelecek yıl hazır mı?
Ee, kesinlikle fark ediliyor.
Gelecek sürgünler hazır mı şu anda?
Hatta yani ben diyor seneye diyor daha çok verim vereceğim diye söylüyor zaten kendisi.
Evet. Şu fındıkları, şu anki fındıkları bir gösterirseniz efendim. Gösterelim hemen. Şöyle bakın görüyorsunuz fındığımız bu haliyle. Efendim burası kaç dekar bir yer?
Allah'a şükür yani. Burası yaklaşık beş dönüm burası.
beş dönüm bir yer. Şöyle bir ben bakın kamera gösterdiğinde gördüğümüz gibi fındıklarımız bu şekilde. Efendim e, yere dökülme konusu var mı acaba? Yıl itibariyle iki bin yirmi itibariyle bölgemiz en azından şu civar ahali fındık durumu nedir?
Yere dök-
Yani malum bu konu çok konuşuldu. Yani fındık var yok. Hani sizin bölgeniz nedir efendim? Yani bu bölge civarında nasıl?
Valla bu bölge biraz e, bayır bölge olduğu için yani sıcaklara karşı daha böyle etkisiz oluyor şey e, bahçelerimiz.
Hı hı.
Tabii bu nedenle dolayı da döküm olayı daha çok oluyordu.
Dökülme oldu.
Yani
Yok, geçmiş yıllara göre değil. Şu an etraftaki fındık bahçelerimizdeki bu seneki yıl geçen sene göre nasıl yani?
e, Verim olarak mı diyorsunuz yani?
Verim olarak doğru efendim.
Verim, verim olarak tabii biraz şey, hava şartlarından dolayı olması gerekiyor. Biraz daha verim düşük. Ben onu fark ediyorum.
Heh.
Ama kendi bahçemde verimin daha kaliteli, daha yüksek olduğunu gördüm yani bu.
Anladım. Ee, anladım o şekilde. Gelelim şu, şimdi şu fındıkları gösterelim.
Aynen.
Yani bugün hem fındık hem sürgün beraber devam ediyor. Bir boşluk var mı yok mu bakalım. Niye dökülmüyor? Çünkü dolu olduğu için yani.
Aynen, kesinlikle.
Bir bakar mısınız? Bir kırıp bakalım lütfen.
Kesinlikle tabii.
Randımanımız nedir efendim?
Mesela şunu <clears throat> kıralım. Yani şu anda
Siz kıra durun. Ben de bu arada e, Rekor Gübre bayimiz, e, Rekor Gübre Anonim Şirketi bayimiz Sayın e, Sakarya'da Rekor Tarım Sezgin Şen Beyefendi ile çalışıyorsunuz.
evet.
Ondan sonra bahçenize ilgileniyor. Bu gübreleme programını o yapıyor haliyle.
Tabii ki Allah'a şükür yani bütün şeylerini gördüğünüz gibi dolgunluğu çok güzel, çok güzel.
Evet. E, kolay çıkıyor peki içinden? Boşluk var mı içerisinde?
Boşluk kesinlikle yok boşluk.
Peki şunu bir içini bir kıralım da iç bölgesinde bir şey var mı bakalım? Bir fındıkta yani bir bozukluk var mı? Özünde bir sorun var mı? Bakın özünü gösterin lütfen.
Gayet gayet tertemiz bir öz var şu anda.
Görüyorsunuz özünde herhangi bir şeylik yok yani.
Karartılık yok, evet.
Karartılık yok. Bu önemli mi?
Aynen. Çok canlı, çok önemli olan bu.
O içi karartı olduğu anda
Yani fındığımızın uzun süre dayanması için sağlam olması lazım. Yoksa kısa zamanda küf pas yapar, bozulma yapar, acım, acımtırak yapar.
içinin karartı olmaması gerekiyor. Evet. Şimdi burada tabii rekor bir yaprak gübresini sadece iki kere atmışsınız.
Evet.
O da döl tutturmak için yani.
Doğrudur.
Döl tutturuyor mu? Çektiriyor mu yani?
Kesinlikle, kesinlikle.
Videonun sonunda ne zaman kullanmanız gerektiğini ben söyleyeceğim. Bu arada şu arkadaki yonca çeker misiniz? Bakın rekor gübre, yaprak gübremizi ve ürünlerimizi sadece burada değil, şu gördüğünüz yonca tarlasında da yonca sahibine rahatlıkla kullandırabilirsiniz.
Evet.
Kullanabilirler. Çok hızlı şekilde büyütür, geliştirir, dengeli şekilde.
Doğrudur.
Yani rekor gübre ürünlerimiz bütün bitkilerde kullanılır. Sadece fındıkta değil. Yani yoncamızda da, mısırda da, kirazda da, hepsinde, ayvada da, armutta da kullanılır hale.
Hepsinde tabii faydası var, evet.
Gelelim efendim.
Doğrudur.
Ağaçlarımızı gezelim. Dostlarınız görüyor mu ağaçlarınızı? Hiç gören olmuş mu?
Tabii.
Oluyor mu?
Yani komşular kendileri tavsiye ediyorlar yani tavsiye ederken yani çok güzel verim olduğunu söylüyorlar.
Ne diyorlar efendim? Evet.
Yani çok güzel bakmışsın yani.
Peki bu bahçeden siz geçmiş yıllarda ortalama on on beş on altı dekar yer ne kaldırıyorsunuz genelde? Yani geçmişe dönük bir son birkaç yıllık verim nedir efendim? Kamera gelsin göstersin. Bakın şurada ancak fındıkları böyle gösterebiliriz haliyle.
Evet.
Şimdi de şunu soracağım ben size. Homojen bir şey var mı? Homojen dağılım meyvede. Bakın meyvede homojen dağılım var mı? Bakın şu dalı çekiyoruz şöyle yukarılardan.
Olacak.
Evet. Yani bütün dallarda var mı?
Yani şu anda gördüğünüz gibi dalımız gayet hepsi dolgun bir şekilde.
Evet. Evet.
Yani Allah'a şükür hepsinde bir homojenlik var yani. Dağılım, dağılım olayı var kesinlikle.
Homojenlik var. Yani dalın her tarafında var yani.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani tek bir dal değil.
Evet.
Boş ağaç var mı peki? Şimdi biz rekor gübre ürünleri homojen bir doğuş yaptırır. Tabii ki e, önce döllenme olması lazım ama ağaçlarımızın tamamında e, ister istemez e, her tarafında, her dalında.
Yani
Çünkü o açma sorunu olan, stres yaparak, ondan sonra işte yapraklar bozuk olduğu için ya da soğuktur, sıcaktır, e, açamaz, e, doğuş yapamaz yani.
anladım, evet.
Onları söke söke doğurtturur. Yani doğuş yaptırır haliyle.
Hmm.
Eğer döllenmesi olduysa haliyle.
Koruma yapıyor yani bu. Tabii ki.
Gelelim böyle devam edelim efendim.
Şimdi bu sene bu ağaçlarınız gelecek sene daha güzel tozlayacak, tamam mı?
Aynen.
Tozunu daha güzel savuracak.
Şu anda zaten kendini gösteriyor zaten.
Bu cins ne efendim, bu cins?
Yani bunlar kara yağlı, sarı yağlı diye geçiyor bunlar.
Evet, gösterelim.
Hı hı.
Buraya yaprak gübresini yaklaşık ne kadar bir atmıyorsunuz?
Yaprak gübresini e, derken
Üstten kullandığınız yaprak gübresini.
yani normal.
En son Mayıs'ta attınız kaldı.
Tabii tabii.
Demek ki bu, bu buraya e, bir kere daha uygulasaymışsınız eğer yakın zamanda şu gördüğümüz bu olaylarda kolay kolay göremezdiniz yani.
Hmm, aynen.
Yani şu an bile Ağustos ayına girmek üzereyiz. Şu anki yeşilliğe bakar mısınız? Bakın şuradan kapkara duruyor. Gene ağaçlarımız yaprakları çok canlı, güneşten kavrulmuşluğu.
Yani işte
Ama yaprak gübremizi yılda dört beş kere tavsiye ediyoruz yani.
hmm,
Birazdan ben dört beş kere tavsiye ettiğimiz yaprak gübresini nasıl kullanması gerektiğini anlatacağım video sonunda. Ama hani e, devam edebilirdiniz yani.
anladım anladım.
Tabii ki vaktiniz olması lazım. Şey,
Tabii biraz havaların da yağışlı gitmesinden dolayı bahçeye giriş yapamadık zaten yani.
doğru ama şu an girebilirsiniz yani. Yani şu an girebilirsiniz.
Yani şu anda evet.
Gelelim şunları gösterelim bir. Bakın e, Kaynarca mahallesindeyiz, Adapazarı'ndayız. Gördüğümüz gibi. Bir de bunlardan kıralım farklı farklı. Şu sonuçları gösterelim şöyle. Buyurun efendim. Bir yaprak da alalım. Bir gösterelim ha.
Şöyle buyurun.
Şöyle gösteriyoruz. Kamera gelsin alsın böyle. Gördüğümüz gibi fındık. Peki dedik tonaj. Ne alıyoruz buradan tonaj? Ne topluyoruz yani? Gelelim böyle.
Tonajlarda yani daha önceki yıllarda bu kadar aşırı bir tonaj almıyorduk Allah'a şükür.
Aşırı tonaj. Ya bu tonaj aşırı tonaj diyorsunuz.
Alamıyorduk, alamıyorduk yani aşırı derken inşallah Cenab-ı Allah nasip eder alırız da inşallah.
Evet. İnşallah bakın ama şu var ki efendim, doluluk gayet başarılı.
Bu ger gerçekten evet.
Hasata gelmiş üç gün beş gün kalmış. Herhangi bir sorun yok, maraz yok.
Allah'a şükür.
İnşallah kazası belası toplarsın hale. Burada sonuçta nihayetinde bu şekilde.
İnşallah inşallah.
Bakın şu kaldırdığımızda bakın şunları.
Yani. Hı hı.
Bunlar eğilmiş değil mi şu an fındıktan?
Tabii bunlar fındıktan dallar aşağı doğru ağırlıktan dolayı.
Bunları kaldırıyoruz abi şöyle. Bakalım kaldırıyoruz şöyle. Hep ağırlıktan dolayı bunlar fındıklar bu şekilde. Kaldırdığımızda fındıklarımız bu şekilde. Dur yukarıya bakıyorsunuz. Bir kırmadık bunlar şöyle bir tane. Mesela sizden ricam şöyle. Her ne kadar şey yapmasanız da buradan bir tane kıralım isterseniz. Bir de ben kırayım. Siz dişinizi şimdi birazdan ben böyle kır kır diyorum.
Tabii tabii.
Birazdan <laughs> dişimizi kırmayalım. Gelelim böyle bahçeye gezelim. Şöyle bahçeye bakıyorsunuz.
Tabii.
Bahçemizi kamera geçsin şöyle bence. Biz bekleyelim konuşurken kamera geçsin. Daha önce ne kaldırıyordunuz yani onu diyorum ben size.
Valla tonaj olarak daha önce yani beş dönümden ne olacağız ki yani çok yüzlü bir şey alıyorduk yani.
Evet. Evet.
Çok az bir tonaj tonaj alıyorduk.
Kamera gelsin böyle bakın görüyorsunuz. Kırdığımızda gördüğümüz gibi ucuna kadar dolu. Kabuk ince.
Artı bir de yani fındığı dövdüğümüzde kurutunca şey oluyordu.
Evet. Evet.
Makine zaten çoğunu boş olduğu için uçurup atıyordu yani şeyi.
Evet.
Fındığımızı atıyordu. Çöpe gidiyordu yani.
Aynen. Çoğu çöpe gidiyordu hala.
Yani inşallah bu sene e,
Bunun cinsi nedir efendim?
cins olarak ağaçlarımızın hepsi zaten şey kara yağlı, sarı yağlı, yumru o tür çeşitlerimiz var.
Yamra.
Ha.
Hı hı. Devam edelim, gezelim. on altı dekar bahçe yukarı doğru çıkalım şöyle.
Gelelim böyle şuradan öbür arka taraflara doğru. Kamera geçebiliyor mu? Geçebiliyor. Peki eskiden bu aralar böyle yakın mıydı?
Yok, bu kadar yakın değildi.
Ne yaptı şimdi?
Traktör, traktörle çok rahat gidip geliyordum ben burada. Tabii do ha, dolgunluktan dolayı sürgünler tabii o kapladı her tarafı.
Bir yıl içerisinde sürgün çıktı. Evet.
Daha böyle ben gelişmek istiyorum gibi bir alanı kapladı yani.
Dolayısıyla budamaya geçeceğiz şimdi.
Kesinlikle budamaya geçeceğiz yani.
Gelelim şurada. Bakın görüyorsunuz. Buradaki hatamız işte eğer yaprak gübresine devam etseymişsiniz bu gördüğünüz izler de olmazdı yani, tamam mı?
Evet. Aynen doğru.
Sürgünümüzü görüyorsunuz hala.
Çok güzel verimimiz var şurada.
Gayet başarılı. Allah bereket versin. Ve burada şunu söyleyeyim ben size. Biraz daha gezelim. Bahçemiz akşam karanlığında ne kadar alıyor kamera ama şöyle gösterelim efendim. Bakın ağaçlarımız hep full dolu.
Hı hı. Var var.
Şuraya bakın şu.
Allah şükür hepsi dolu yani şu anda.
Full full full.
Hı hı.
Aşırı tutum diyorsunuz yani.
Çok güzel, çok güzel yani. Ben gerçekten gerçekten yani e,
Bakın dallar eğilmiş zaten. Dallar eğilmiş şu an. Bakın şöyle bir kaldırabilir miyiz?
rekor gelişiminin faydasını ben gerçekten gördüm yani.
Evet efendim. Rekor gelişim işte böyle işte.
Gelişim kesinlikle.
Rekor. Burada kaç kilo fındık vardı? Sadece şurada. Bakın şurada.
<laughs> Vallahi
Bu dalı büktüğüne göre burada en az bir kilo fındık vardır herhalde. Minimum yani.
kesinlikle yani.
Minimum en az bir kilo, bir buçuk kilo fındık vardır dolayısıyla.
Yani daha önceki yıllarda gerçekten böyle bir verimlilik ben ilk defa görüyorum. Gerçekten diyorum yani.
Evet.
Onun farkını gördüm yani kendi bahçemde gerçekten.
Gördünüz. Gelelim bakın ağaçlarımıza bakıyorsunuz. Görüyorsunuz oraya. Tabii Sezgin Bey'in emekleri de küçümseyemeyiz. Sağ olsun fındıkçılığı çok iyi bilen bir kardeşimizdir kendisi de.
Kesinlikle. Tabii onun tavsiyeleriyle onun kesinlikle Allah razı olsun.
O yüzden herkese tavsiye ediyorum kendisini.
Tabii.
Gelelim böyle. Gelelim böyle. Bakın biz aslında daha az verimli ağaçlarda geziyormuşuz. Bir şunlara bakar mısınız?
<laughs> Evet, bunlar daha güzel.
Ya daha güzelmiş değil mi? Nasıl böyle? Şuraya bir gösterelim. Efendim buradan bir bakar mısınız? Buradaki verim durumu nedir? Bir boşluk doluluk var. Bakalım bir kıralım lütfen.
Burada kralım hemen.
Ha. Kıralım efendim, kıralım. Yani en yoğun yerlerden alalım. Bakın dalları görüyorsunuz. Dalları görüyorsunuz. Bu cinsin efendim. Bu cinsinden.
Valla bu
İsmail Bey bakın. Verime bakın, sürgüne bakın. Bir kamera göstersin.
evet kesinlikle çok güzel, çok güzel.
En yoğun bakın. En yoğun verim nerede? Şurada değil mi? Sürgün var mı? Var.
Var kesinlikle.
İsmail Bey şu an buna bir tık daha yaprak gübresi eğer yakın zamanda atarsanız eğer sürgün dönemlerini kaçırmazsınız.
Aynen.
Ve hala burada sürgünümüzü artırırız yani. Bilginiz olsun. Yani bitkiyi toparlar, çalıştırır yani.
Hmm, yıl yani sezon bitmemiş değil yani. Devam eder diyorsunuz yani şey olarak.
Hayır. Siz artık bu sene garanti altına aldınız. Şu an buraya bakın tavsiyem.
Allah aşkına.
Bakın artık bitkide güç var, ürün var, mahsul var.
Aynen.
Şu an burayı bir kere uygulayın. Hem daha daha da kaliteli hale gelir. Hem de e, bitkiyi çalıştırır. Bitki canlanır, güçlenir.
Kesinlikle evet.
Gelecek sene hazırlığını daha da iyi yapar. İlla hasatı bitirmeye falan da gerek yok. Daha en az on on beş gün bunlar da toplanmaz zaten yani.
Yok yok toplanmaz aynen.
Bir boşaltalım, kıralım lütfen. Bakalım bir.
Şu anda doluluk olanı full yani.
Bir içini kıralım bakalım kalitesi nasıl.
Tabii.
Çünkü yani bugün tüccarın karşısında vardığınızda tüccar da bunu kıracak, bakacak. Sonra sürprize gerek var mı?
Kesinlikle tabii ki tabii ki tabii ki.
Neyse o, bakın görüyorsunuz yani.
Gördüğünüz gibi tertemiz içerisi.
Tamam. Tertemiz içi.
Evet.
Harika.
Dolgu bu şekilde.
Şimdi ben rekor gelişim ürünlerimizi, rekor ürünlerimizi şöyle kullanacaksınız. Rekor gelişim granül topraktan uygulanan ürünümüzü Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart aylarında uygularsanız eğer çapalamaya gerek yoktur. Topraktan uygulayacaksınız.
Evet.
Ee, rekor gübre yaprak gübresini ise efendim siz e, Nisan'da başlamışsınız ama daha erken istiyoruz. Yani fare kulağı gibi olduğunda e, yapraklarımız, yani beş on kuruş ebatlarına geldiğinde, yani tozlama bitti, kırık karanfiller beş on kuruş ebatlarına geldi.
Anladım.
Fare kulağı gibi oldu. O dönemde atıyoruz.
Evet.
O dönemde, o dönemden biraz sonra atıyoruz ve yapraktan rekor gübre yaprak gübresini tek olarak tavsiye ediyorum. İçine başka bir şey katmanız gerek yok efendim.
Karışım gerek yok, evet.
Yani bugün azotlu gübre, fosforlu gübre, <clears throat> amino asit efendim dezenfektanmış. Yani hiç bunlara gerek yok. Ve asla ve asla yapraktan bir kükürt uygulaması falan yapmayın lütfen. Kükürt ihtiyacı var diyorsanız topraktan verin.
Evet.
Asla yapraktan vermeyin. Çünkü biz bunu şu an ha, topraktan, toprağımızın ihtiyaç duyduğu ne varsa vereceğiz.
Tabii ki tabii ki kesinlikle. Tabii ki.
Yani rekor gelişimi tabandan vereceğiz. Azot ihtiyacı varsa vereceğiz. N P K'lı gübreler varsa vereceğiz. Kireç eksikliği varsa vereceğiz. Bunlarla ilgili zaten bayimiz sizlere gerekli e, çalışmayı sağlıyor bunları bu konuda.
O topraktan, evet evet. Anladım.
Bunun dışında hani tek rekor gelişim ürünlerini at yet olmaz. Yani bu noktada hani o şekilde de alıp da çok başarılı olanlar var ama var olanlarla çalışıyor hali. Ama biz bunları kesinlikle kabul etmiyoruz. Yani daha da gereken şekilde kullanalım. Onun için bölgemizde bu arada firma Rekor Gübre Anonim Şirketi ismimizi kullanmaya çalışan çok fazla firmalar var. Yani ürünlerimiz bak aynı, içerik aynı, bak bu da bunun aynısı, daha iyisi diyen çok fazla üçkağıtçı, sahte gübreciler var.
Hmm. Korsan firmalar var diyorsunuz yani.
Korsan firmalar, bakın ben size şunu söyleyeyim. Asla ve asla bugün e, ürünlerin e, üzerindeki garanti edilen içeriğin aynı olmuş olması demek aynı ürün anlamına gelmez. Kesinlikle, hatta hiç gelmez yani.
Doğrudur. Evet.
Tamamen farklı ürünlerdir ama bunu kullanıp bakın aynı ürün hatta daha iyi, biraz daha değeri daha iyi deyip vatandaşımızı kandırmaya çalışan, gerek bunu yapan ilaç bayileri de var, bunu yapan sahte gübreciler de var. O yüzden lütfen canınızı yaktırtmayın, yakarlar canınızı.
Vardır, vardır büyük ihtimalle.
Ürünlerimiz çok değerli ve çok kıymetlidir.
Kesinlikle.
Dolayısıyla kıymetli olan bir şeyle alakalı birileri biraz daha bir senaryo yazıp biraz daha ucuz veriyorum ayaklarından, e, canınızı yakarlar. Bakın onun için bu noktada durum budur.
Yani malımız zarar görür, yılımız boşa geçmiş olur o şekilde.
Evet.
Yani tanıdık bildik yerde alınması daha garantilidir yani.
Bugün tek bir... Peki rekor bir yaprak gübresinin başka bir şey verdiniz mi?
Rekoru yani vermedim ama verme niyetim var yani.
Ne vereceksiniz efendim?
Yani yoncalarım var, yoncaya verebilirim. Hı hı.
Bence şu saate kadar beklemeniz hataydı. Hemen derhal uygulayın.
Yani tabii ki tabii tabii.
Bak yoncada efendim biçiyorsunuz.
Hı hı.
Yonca on santim olduğunda uyguluyorsunuz. Ama e, sulayın önce bir.
Hı.
E, bitki suyunu alsın. Tabii ki sadece yoncada <clears throat> rekor gübreyi verdiğinizde yetmez.
Tabii ki.
Yani gerek tabandan da eğer toprağınızın ihtiyacı varsa, ki tavsiye ediyoruz, rekor gelişimi de uygulayacaksınız topraktan.
Tabii ki tabii ki tabii.
Tavsiye ediyoruz.
Aynen aynen.
Artı yetmedi, ara ara azotlu gübre de verin topraktan. Yani ara ara e, efendim işte N P K'lı gübreler de verin. Verin yani bu, bu, bu noktada. Ama önemli olan şey şu. Toprakta e, ürün var, gübre var. Toprak güzel, düzenli, sıkıntısı yok, bozuk değil.
Yani üstten yaprak gübresi.
Ee, üstten de rekor gübre yaprak gübresi verdiğiniz anda yine tek başına veriyorsunuz kesinlikle.
Tabii ki. Aynen aynen.
Harika sonuçlar alırsınız yani.
Kesinlikle doğru.
Mükemmel sonuçlar alırsınız hale. Ee, büyür de büyür, hiç durmaz yani.
An- Anladım.
Onun için bu noktada gelelim, gelelim böyle devam edelim. Ondan sonra şöyle bir fotoğraf çekilir mi? Alalım bu arada. Gelin ya böyle. Tabii şöyle akşam saati kararmadan şöyle bir dönelim İsmail Beyciğim böyle. Bir fotoğraf böyle alıyoruz. Ondan sonra <laughs> durum bu şekilde. Evet, şöyle devam edelim. Gelelim böyle. Biraz daha bakalım. Bahçemizin her tarafı aynı.
Aynen.
Şimdi e, tabii sizi merak edecekler acaba herkes şimdi. <clears throat> Diyecekler ki bu bahçe gelecek sene de böyle olacak mı? Tabii ki olacak. Hem de daha iyisi olacak yani. Tamam.
İnşallah inşallah tabii.
Çünkü eskiye göre ağaçlarınız uçkurusu vardı.
Vardı kesinlikle. Ben bu sene Allah'a şükür hiç üç kurusu göremiyorum yani Allah'a şükür.
Bozuktu. Ha. Ha. E şimdi dolayısıyla bahçemiz şu anda daha güzel oluyor haliyle.
İnşallah.
E, bu burada kameranın göstermediği daha fazla aslında şey var. E, tonaj alalım.
Tabii ki.
Şu an bu ortalama burada ne çıkar gözüküyor o zaman?
Vallahi tonajı şimdi ben ne desem yalan olabilir. Yani görüntü zaten ortada veriyor her şeyi.
E, yok haklısınız, doğru.
He.
Bilen diyorsunuz çıkarsın ama kamera hepsini göstermiyor.
Yani ilk defa he.
İlk defa böyle bir verim alınca korkuyorsunuz haliyle.
Kesinlikle aynen aynen aynen. Konuş <laughs> yani ne desek yalan olur evet.
Ben, e, ben size şunu söyleyeyim. Ocakbaşı şu an ağaçlarınızda on kilo fındık bana mısın demez yani, var rahatlıkla.
Maşallah maşallah inşallah.
Ya çünkü e, dolu yani, her türlü dolu haliyle ve ağır ve iri yani, boş yok haliyle her türlü.
Allah'a şükür. Boş yok Allah'a şükür aynen öyle.
O yüzden daha fazlası da olur. E, bu noktada budamaya dikkat edelim. Artık birleşen şey yandaları alalım haliyle.
Tabii ki onların bakımı yapılacak inşallah.
Evet. Evet. E, benim e, soracaklarım, göstereceklerim bunlar efendim. Çok teşekkür ederim İsmail Beyciğim.
Biz teşekkür ederiz.
E, şimdiden hayırlı armağanlar.
Allah razı olsun inşallah.
İki gün sonra efendim e, Kurban Bayramımız. Başta sizin olmak üzere, ailenizin olmak üzere. Tüm milletimizin e, Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum.
Amin.
E, hayırlı bayramlar.
Amin.
E, hoşça kalın. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, görüşmek üzere inşallah.
Sağ olun. Sağ olun.
Hayırlı bayramlar herkese.